Merhaba arkadaşlar, ben Serdar. Bugün sizlerle beraber Manchester United kariyerimize devam ediyoruz. Bugün ikinci bölümle karşınızdayım. İlk bölüm çok izlendi, 169 görüntülenme aldı. Bu arada arkadaşlar biliyorsanız yeni video günlerimiz belli oldu. Pazartesi günü artık Manchester United kariyeri, çarşamba günü. Ne geliyordu çarşamba? Çarşamba günü ne geldiğini unuttum şu an. Pardon, çarşamba günü bir şans daha, cuma günü de Sonsuz Krallık geliyor. Sonsuz Krallık bu arada haftaya başlayacak. Bu hafta depo savaşları gelecek. O da çok izleniyor. Bugünkü fikstürümüzde Liverpool, Milan ve Wolverhampton Wolves maçları var. Gayet önemli maçlar bence ligde de. Bir dahaki bölümde zor bir fikstür bizi bekleyecek. Şöyle takımımıza baktığım zaman yani güzel takımımız. Bu arada biliyorsanız Casemiro geldi gerçek hayatta Manchester United'a. Manchester United bu arada Liverpool'da 2-1 yendi. Tebrik edelim. Sancho da Rashford da gol atmıştı o maçta. Bence gayet de güzel oynadılar. O zaman arkadaşlar şöyle bakıyorum yorgun var mı diye. Yorgunumuz da yok. Ama Sancho yerine bugün Rashford'la başlayacağım. Nedense Rashford'un gol atacağı geldi içimden. O zaman şöyle maça git diyelim. Bu arada arkadaşlar geçen bölümkü ses kaymalarından dolayı özür diliyorum. O zaman Liverpool Manchester United maçına Anfield'a geçelim. Liverpool Manchester United maçı. Bizim için bence daha önemli. Şu an 2'de 2 ile gidiyoruz. 3'te 3 neden olmasın diyelim. Haydi başlayalım o zaman. Ve Diogo Jota'nın vuruşuyla maç başladı. Başarılar Manchester United. İyi aldı ama faul çaldı hakem. Olabilecek şeyler derken Harry Maguire yapma Van Dijk'tan önce al o topu. De Gea. Salah'a doğru. Defans. Wan-Bissaka. Amad Diallo. Cristiano Ronaldo'ya. Cristiano Ronaldo. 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 Ronaldo çekti. Ronaldo bir daha çekti. Bıraktı Amad'a. Amad. Amad Diallo. Alisson. Alisson diyecektim. Alisson. Bu arada Ronaldo da çok iyi getirdi. Orada Amad'a çok iyi pas. İyi de çalım atmış. Değiyor mu? Değiyor. Son anda kurtarmış. Hocam at şu pası. Lodi. Orta. Cristiano Ronaldo. Olmadı. Bu arada arkadaşlar Ronaldo'nun yüzünü de çok iyi yapmışlar. Yama ekibi çalışmış. Cristiano'ya. Cristiano bıraktı. Rashford'a doğru. Marcus Rashford. Rashford. Ama Henderson'da kaldı top. Aldım Pogba. Bravo. Marcus. Rashford kaleci.
Bir baskımız var. Onların da arada baskısı oluyor ama. Renan Lodi orada. Lodi. Lodi geçtiler. David De Gea çok iyi pozisyon. Ama kurtarıyoruz. Ronaldo. Aman kaptırmasaydın Ronaldo keşke. Wan-Bissaka faul. Derken Cristiano Ronaldo'ya doğru Alexander Arnold. Aman. Olmadı. Diogo Jota. Olmadı. Harry Maguire. Atıyorlar. Diogo Jota. Yani çok iyi gol. Harry Maguire'ın yaptığı hata. Kaydı orada. Yani ben kaydırdım da iyi kayamadı. Renan Lodi. İlkay'a, Bruno'ya. Bruno. Rashford'a, Marcus Rashford. Alamadı. Muhammed Salah, Diogo Jota'ya. Olmadı. Harry Maguire. Koş Maguire. Lodi. Renan Lodi. Lodi aman. Harry Maguire da geçti Salah. Vuruş Alisson. Dışarı attı. Sadio Mane. Paul Pogba. Bruno Fernandes. Olmadı Milner. İlkay alır. Alamadı. Aman. Muhammed Salah. Salah. Renan Lodi geçti. Rafael Varane. Mükemmel pas. Mükemmel müdahale. Pardon. İlk yarı böyle bitiyor. Harry Maguire'e kalmasın o top. Mükemmel girdi araya. Greenwood. Gerçekte büyük ihtimalle kariyeri bitti ama biz burada oynatıyoruz onu. Greenwood. Ronaldo vur artık. Vur ama kaleye vur. Dışarı niye vuruyorsun? Greenwood çok iyi getirdi. Greenwood vuruş dışarı. Yakına pas mı kullansaydık acaba? Cristiano'ya. Cristiano Rashford'a. Marcus Rashford. Marcus Rashford. Cavani'ye doğru. Edinson Cavani! Edinson Cavani atıyor. 1-1 oluyor. Kalp yapıyor. Edinson Cavani. Mükemmel bir gol attı. Çekişmeli bu maçta mükemmel bir gol.
Rashford çok iyi getirdi bakın arkadaşlar burada. Yine Rashford'un önemini bence gördük. Mükemmel bir orta. Ronaldo'nun yapamadığını Cavani yaptı. Güzel orta. Güzel kafa. Bu nasıl bir kafa? Öyle bir kafa işte. Burada mükemmel vurdu Edinson Cavani. Alisson bakıyor sadece. Neredeyim ben ya diyor. Ve ikinci yarı başladı. Şimdi başladı ikinci yarı. Kontur atak yapabilir miyiz? Cristiano Ronaldo'ya. Ronaldo, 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 Cristiano Ronaldo. 2-1. Geri dönüyoruz. Comeback atıyoruz. Mükemmel bir gol. Sü! Cristiano Ronaldo. Gerçekte Manchester United'da yedek oluyor ama biz oynatıyoruz burada. Gayet iyi oynuyor. Bakın Bruno Fernandes'in pası. Sola attık onu da bir etkilendi orada. Cristiano Ronaldo. O bir yıldız. Ayak içinde mükemmel bir gol atmış. Maç da bence böyle bitecektir artık. Kaçıncı dakikadayız? Onu da bir görelim. 75. Bitti artık. Bu maç buradan dönmez. No. Faul diyor hakem. Aa, faul de demiyor. Maç bitiyor. Manchester United Anfield'dan 3 puanla çıkıyor. Bu arada maçın adamı Cristiano Ronaldo ile Cavani. Gayet iyi oynadılar. İki tane güzel gol attık. Böyle devam etmemiz gerek. Bu arada arkadaşlar City ne yapmış? City yenilmiş. Bu arada 9 puanla şu an birinci şekilde devam ediyoruz. Arkamızda West Ham, Newcastle ve Wolverhampton 7 puanla geliyor. Wolverhampton'da bugünün son maçı olacak. İlk Şampiyonlar Ligi maçımıza çıkıyoruz bu arada. Durduk 9'unda bir. Büyük ihtimalle inşallah salatlarını alacağız.